Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ecrin'le birlikte gözü kapalı tahmin etme videosu çekeceğiz.
Etmek.
Bakalım kim daha çok tahmin edebilecek, kim daha yanlış, kim daha doğru tahminlerde bulunacak.
Evet.
Başlayalım mı? Taş, kağıt, makasla başlayalım önce.
Başlayalım. Tamam.
Kim yapacak hadi. Taş, kağıt, makas. Bir kere de gittim.
Kapa gözünü.
Hadi bakalım.
Kapat.
Dur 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 dur.
Saçım bozulsun, bir şey olmaz.
Olmaz olmaz, tamam. Tak, kapattım.
Bu kaç?
Ne bileyim Ecrin'cim. Bir.
Neyse. Üstünde. Bu.
Aa, oğluşumun suluğu.
Doğru bildim.
<laughs> Mavi suluğumuz.
Biraz doğru koymuşum.
<laughs> Tamam.
Sıra bende ve ben tamam. Kapattım.
Baktın mı?
Bence aradan görünüyor. Burnunun arasından görüyor.
Kapadım gözümü.
Kapadın değil mi?
Hı hı.
Gözlerini de kapat. Canım.
Kapattım o yüzden.
Ona göre. Evet. Koydum.
Evet.
Ortada.
Kuyruğundan anladım bile.
<laughs> Köpüş.
Köpüş. Sarı köpüş.
<laughs> Tamam. Ecrin de bildi.
Turuncu yaptık çünkü.
1-1. 1-1 devam ediyoruz. Evet. Alabilir miyim gözlüğü?
Ay ben pantolonumu niye kafamda oturuyorum?
Hemen kapatıyorum bir saniye.
Kapat.
Kapandığı zaman söyleyeceğim sana. Evet.
Kapandı mı?
Kapattım anneciğim. Aa, benim mumluklarımdan.
Evet.
<laughs>
Hı.
Hangisi?
Sıra bende. Büyük olanı. <laughs>
<laughs>
Bir dakika.
Ecrin biraz kolay seçmiş. Ben de kolay seçtim gerçi. Kızımı zorlamayayım diye ama.
Tamam. Geldi mi? Nerede?
Evet. Masanın üstünde.
Bunlar mı?
Bakalım bilebilecek mi?
Esnek. Benim şeylerimden, yutma şeylerimden.
Burnun. Oradan görüyorsun, gözlerini kapat. Evet ama ne? Nasıl? Hangisi?
He, küçük olan. Yanındaki.
<laughs> Evet.
<laughs> Küçük olmasından anladım çünkü ayakları da küçük.
Evet. Oluşumun slip slopları.
Patileri.
Evet. Pardon.
Sıra bende.
Sıra sendeydi. Kapatıyorum. Ben tekrar devam edecektim Ecrin'e.
<laughs> Bunu bilecek misin acaba?
Bakalım ne koyduğuna bağlı.
Koydum.
Oy. Bu krem. El kremi. Değil mi? El kremi bizim şey sarılı olan.
Bildim. Evet. Evet.
Değil mi? Tamam.
Yani ne kadar bunu nereye koyacağım şimdi?
O zaman 3-3 devam ediyoruz.
Ben bunu nereye koydum?
Koy yere, ben buraya koyuyorum <laughs> genelde hepsini de. O yüzden. Hadi kapat bakayım gözlerini.
Bu koydum herhalde.
Evet. Bu akşam ikimiz de kolay seçmişiz. Biraz daha zor şeyler seçebilirmişiz. Ecrin'cim indir gözlüğünü iyicene.
İndirdim anne.
Heh, görüyorsun sen çünkü.
Bu kaç?
Güzel. Güzel indirmezsen görünüyor.
2.
Koydum.
He, bunu ben de koyacaktım.
<laughs>
Kolonya. <laughs> Ama bunu ben koymak istemedim.
Oo. 4-3 devam ediyoruz.
Sen koyacağını biliyordum.
Hadi ver bandanayı.
Yine ben koydum.
Hadi bakalım.
Evet. Bak. Kapattın mı? Bir dakika dur.
Bu seferki çok kolay olmuş Ecrin. Bir dahakine daha zor bir şeyler seçelim.
Ortada, ortada.
Bu da senin küpelerini koyduğumuz bal kabağımız. <laughs>
Evet. Benim şeylerimi sen almışsın bu arada. Ben de onları arıyorum.
Nelerini almışım? Almadım bir şey. Hadi kapat.
Kapattım.
Güzel kapat.
Kapattım.
Tamam. Bunu bilebilecek miyim bakalım.
Burada. Ne olabilir? Ha, elimi soktum.
Soğuk.
Mumluk.
Evet.
İçinde mum var. Burada mum.
<laughs> 4-4 devam ediyoruz.
Buyur.
Hadi.
Bunu hiç bilmem çok kolay değil.
Hadi bakalım. Ha. Bunu da bildim. Ben de bunu koyacaktım ama vazgeçtim. Kutusundan tanırsın diye. Yunus Ege'nin Hariboları.
Sen yapayım diyecektim de açamadım.
<laughs> Ay.
Yunus'un dönüşüm ne yapıyor? Geldi mi?
Geldi. Bakma şekerim hadi.
Bakmıyorum. Nerede?
Ortada.
Hı.
Bu orta olsa paketli olsun o zaman. Şimdi de
Gözünün altından bakıyor ya. <laughs> Gözünün altından bakıyor resmen. Ne o? Paketli, evet.
kek.
Kek. Evet.
Kek. Şöyle
Bilemedim artık neresinden anladın ama bir dahakine sadece bandana takmadan gözlüklerin gözlerini kapattırarak yaptıracağım Ecrin'e. Ecrin bandananın altından bakıyor çünkü. Hadi canım koy.
Geliyor. Oğlum diyecek. Gördüm işte. Anne geldi nesne.
Geldi mi?
Ortada sen bana koyuyorsun, ben sana koyuyorum artık.
Bu ne? Bunu da bildim. Tahtanın silgisi Ecrin.
Evet bildim.
Evet.
Anne zaten pis olmayan tarafını elledim.
Tozlarını. Evet. Tak bakalım.
Kapattım. Bunu pişirelim.
Bakalım bunu bilebilecek mi? Ortada.
Yapıyor.
Sakın gözlerini açma.
Anlamadım ben.
Evet, ne?
Anlamadım yok.
Anlamadım. Hayret.
Acaba olabilir mi ya?
Bulun, tahminlerde bulun hadi. Süren geçiyor.
Oje olabilir mi?
Olabilir. Peki hangi renk?
Diğer renkler kara olduğuna göre mavi.
Mavi. Gözünün altıyla bakın böyle mavi.
Ya bakayım ya. Bunu işte bilmen çok zor.
<laughs> Daha Ecrin'e peluş gözlüklerini alacağım. Tüylerinden alt tarafı göremezsin.
<laughs> Hadi o kupkuz ne?
Kapattım. Çünkü bende açık kalmıyor. Gözümü açsam da göremiyorum.
Çünkü gözüm. Anne koydum koydum.
Koydun mu? Bunu da bildim Ecrin. Bu da kolay olmuş. Bizim telefon ve tablet tutacağımız.
Ya zor koyuyorum. Kolay oluyor ya.
<laughs>
Sen var mı?
Var canım bende.
Hı.
Hiç bilemediğimiz oldu mu? Olmadı değil mi? Eşit gidiyoruz.
Olmadı.
Ecrinciğim, Ecrinciğim.
Görünüyor. Kıvama getir.
Heh, şimdi görmüyorsun şekerim. İşte şimdi oldu. Ben de şuradan yine görüyordu ama tırtıklı burun.
Hı.
Heh.
<laughs> Hadi.
Hadi. Ortada.
Bu mu? Burnundan anladım.
<gasps> Hangi fil?
<laughs>
Ya onu söylesene.
Büyük bir. <laughs>
Evet.
Ona olur.
Evet. Bu kadardı. Bitti.
Evet, bu kadardı.
Sende var mı? Bende bitti. Tamam, bu kadar. Bu akşam eşit bir şekilde <laughs> hepimiz her şeyi güzel tahmin ettik.
Yok.
Ama çok kolay koymuşuz bence. Ecrin de çok kolay koymuş. Ben de çok kolay koymuşum. Bir dahaki sefere daha zor olarak bunu tekrarlayalım <laughs> bence Ecrin. Daha zor şeyler koyalım.
Tamam.
Onları tahmin ederek yapalım.
Ben bir tane buldum bile.
Tamam, ben de buldum. Aklımda çok fikirler var da çok da zorlamak istememiştim ilkinden Ecrin'i. Ama bir dahakine zorlayabilirim. Evet. Videomuzu beğendiyseniz yorumlarınızı yazmayı ve beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Abone olmayı, unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.